Çok kısa ama lütfen.
O zaman bizi izlemeye takip edin.
<laughs> Arkadaşlar, sevgili Binali Yıldırım'ın yaptığı gibi siz de Şener Bozbey yazıp kanalıma abone olup bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Bunu Binali Yıldırım yaptı. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Niye yapamayacaksınız ki? Yapacağınız şey gayet basit. YouTube'da Şener Bozbey yazdıktan sonra kanalıma abone oluyorsunuz ve videolarımı izliyorsunuz. Bu arada Türkiye'de ve dünyada gelişen olayları takip etmek için harika bir fırsat. Gerçekten Türkiye'de ve dünyada gelişen bütün olayları Binali Yıldırım Şener Bozbey'den takip ediyor. Siz de Şener Bozbey'e abone olup bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Bunu Binali Yıldırım başardı. Siz de başarabilirsiniz, emin olun. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin işte en ünlü siyasetçilerinden Binali Yıldırım'ın da dediği gibi Şener Bozbey İstanbul'un sesini mutlaka takip edin ve abone olun diyoruz. Binali Yıldırım da kanalıma abone. Kendisine buradan çok teşekkürlerimi ve sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sevgili arkadaşlar, bugün cenaze ve defin törenlerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz Türkiye beni ünlülerin cenaze ve defin törenlerinden bahsediyor, tanıyor. Emin olun işte o ünlülerin cenaze ve defin töreni çekerken ben de sevgili arkadaşlar çok duygulanıyorum, samimi söylüyorum ama bu benim işim. Çünkü niye? O ünlülerin çok sevenleri var. Cenaze ve defin törenlerine gelemeyen sevenleri, onlar için bu videoları çekip yayınlıyoruz. Bir diğer konu da sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz dünya gelip geçici. İşte insanlara şu mesajı vermek için bu defin törenlerini özellikle yayınlıyorum. Ne kadar ünlü, ne kadar zengin olursak olalım, işte insanı tabuttan çıkarıp mezara koyuyorlar ve yarım saat sonra emin olun herkes oradan dağılıp gidiyor ve Allah'la baş başa kalıyoruz. Onun için diyoruz ki bu dünyada ne kadar iyilik yapabiliyorsak, insanlara, hayvanlara ne kadar iyi davranabiliyorsak o bizim karımızdır. İşte bu artılarımızı öbürkü dünyaya götüreceğiz. Bunun için bu videoları çekiyorum. Sevgili arkadaşlar, tabii bu cenaze ve defin törenlerinde çok büyük anlar biriktirdim. Emin olun çok acayip olaylar yaşadım ama bunların hepsini buradan sizinle paylaşmak istemiyorum. Ama bugün şunu söyleyeceğim. İşte bu kadar ünlülerin cenaze ve defin törenlerinde hepsinde emin olun kendi ailem gibi çok üzüldüm. Çekerken de çok üzüldüm. Zaten duygusal bir insanım ama iki tane defin töreni beni çok çok etkiledi. Derinden etkiledi. Bunlardan birisi rahmetli müzisyen Münir Nurettin Selçuk'un oğlu Timur Selçuk'un cenaze töreniydi. Bir de en son çektiğim oyuncu Civan Canova'nın cenaze töreninde sevgili arkadaşlar, onun toprağına iki tane hanımefendi çiçekler dikti. Elleri çamur içerisinde, o kadar naif, o kadar güzel diktiler ki gerçekten çok etkilendim. Allah hepimize böyle öldükten sonra sevgili arkadaşlar dostlar nasip etsin diyorum ve hemen işte bu iki defin törenini sizler için yayınlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, değerli cemaatimiz, merhum Timur Selçuk Beyefendi'ye karşı son kez haklarınızı bir kez daha helal ediniz. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Cenab-ı Allah geride kalan ailesine sabır metanet ihsan eylesin inşallah.
Cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri. Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Cennette huri kızları gezer Allah deyu deyu. Yunus Emre var yarine, koma bugünü yarına. Yunus Emre var yarine, koma bugünü yarına. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyu deyu.
Bilmiyorum ya. Ne çektik, ne taş, ne
İstiyorsanız batır şey
Yok, batır. Şöyle, bak şöyle şöyle yapalım. Ortasına da beyaz bir
Orada da var.
Evet. Şu aralara bak, bu tarafa doğru.
Duasını okuyacağız inşallah. Arzu eden dinleyebilir. Ya Ahmet Civan, Yebne Gündüz, اذكر لحد الذي خرجت عليه من الدنيا şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ennel cenneti hak ve nâre hak ve sırate hak vel mizane hak vel ba'se hak ve enne sa'ate atiyetun la raybe fiha ve enne Allah yeb'athu men fil kubur ve enneke radite billahi rabba ve bi İslami dina ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem rasulen ve nebiyya ve bil Kur'an imama ve bil kıbletil Ka'be ve bil mü'mine ihvana ve bil mü'minati ahavatina. Rabbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ya Abdallah kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kul la ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kul Rabbiyallah ve dinel İslam ve Nebi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kul Rabbiyallah ve dinel İslam ve Nebi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kul Rabbiyallah ve dinel İslam ve Nebi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi la tezerhu ferden ve ente hayrul varisin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul etsin. Cümleten başınız sağ olsun.
Amin. Amin inşallah.
Cümleten başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin. Allah'a emanet olun.
Şöyle gelin. Alayım ben sizi şöyle gelin. Gelin böyle. Ben şöyle.
Biraz daha aşağı çeker.
Biraz sonra
Evet.